Merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız öbür sefere buradan devam gitmiştik. Dedim ki öbür videoda devam gideriz. Devam gideceğiz bugün. Hatırlarsanız on üç tane demir bulmuş ve yirmi bir tane de em, kömür.
Kömür.
Çünkü demir mi gördüm lan ben? Ha, yazmasınlar. Umut, Umut diye. Arkadaşlar şunda şu anda nerede olduğumu bilmiyorum. Yani bir bakacağım nereye kadar gelmişim. Arkadaşlar gittiğim yere tabii ki bir tane işaret yapacağız. Bir baktım nereden çıktım. Buradan bir tık diye çıkalım. Çık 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 çık.
Bence koyamazsın, üstünde blok var ya.
İnşallah görüyorsunuzdur, görmüyorsunuzdur bence. Ya şuraya koy. Şunu kır. Şimdi devam devam devam.
Abi bu arada bugün çilek almıştık. Büyük orta küçük videosu çekelim mi? Ben,
Yok.
ben kendi videom.
Aslında çekebiliriz.
Ben kendi videomda çekeceğim.
Ama kendi videonu da çek ya da.
Sana video çekebilir miyim? Abi.
Oha çık çık bitmiyor lan.
Çok aşağıda abi ben.
Sanki daha iyi.
Abi sen tabletinden şimdi atabilir miyim?
At yahu.
Senin tabletinde.
Tabletimin şarjı az.
Bakayım mı?
Bir bak. Çoksa al. Kaç?
einundzwanzig.
Al al.
Abi sende mobizen yok ki tabletinde.
Yok var ya.
Aa burada.
Arkadaşlar çık çık bitmiyor ya.
Ama ben şimdi yapamam ki.
Evet yapma. Çünkü biz küçük
Tank videosu çekebilir miyim?
çek ya. Arkadaşlar kardeşim de tank videosu çekiyor. Onu da tabi e, takip edin.
Seninkindeler zaten takip ediyorlar ki.
Evet. Evet hayır senin videolarını. Yağmur yağıyor. Ama şu an biz kaç nereye geldik? İyi ki meşale koydum ya. Arkadaşlar meşale kırsaydım var ya ölürdük biz. Şimdi bir çıkayım ben.
Oha, ta nereden kazmışım arkadaşlar. Buraları kazdım.
Mustafa'nın evine kadar geldin ya.
Geçtim bile. Arkadaşlar çok uzak kazmışız.
Mustafa'nın evi.
Öbür sefere
Ben şimdi tank videosu çekeceğim.
şimdi
Levhanı azıcık kıssan olur mu? Ben video çekeceğim.
bir yatalım, yarın devam gidelim. Arkadaşlar size gizli geçitimi
Acaba Elif'le video çekeyim mi?
çek.
Elif'e beraber video çekelim mi?
Arkadaşlar lava bölgesi belgesi bölümü gelecek.
Beraber video çekelim mi?
Arkadaşlar ben katman kayasını kazmayı biliyorum.
Gel yatalım.
Ben video dışında ka e, katman kayası altmış dört stack kazacağım.
Gel.
Şimdi bekleyin arkadaşlar. Kazayım geleyim.
Elif.